Doktorunuz başka şekilde önermediği takdirde egzersizlerinizi videoda gösterilen şekilde yapabilirsiniz. Tek ayak üzerinde denge. Ayaklarınız omuz açıklığında dik durun ve ağırlığınızı tek bacak üzerine verin. Başlangıçta emniyet için yakın mesafede bir sandalye ya da duvar olmalıdır. Karşı taraftaki dizinizi arkaya doğru bükün ve bu pozisyonda 30 saniye kadar bekleyin. Başlangıç seviyesinde eller kalçada ya da gövdenin iki yanında serbest olarak durabilir. Orta seviye için elleri gövde üzerinde çapraz olarak birleştirerek tekrarlayın. Egzersiz performansınızı geliştirdikten sonra zorluk derecesini artırmak için gözler kapalı egzersiz uygulayabilirsiniz. İleri aşamada sünger yastık ya da denge tahtası gibi dengeli olmayan yüzeylerde bu egzersizi yaparak dengenizi geliştirebilirsiniz. Her bacak için 3-4 defa tekrarlayın. Tek bacak üzerinde 3 yönde bacak kaldırma. Kollarınızı iki yana açarak tek bacağınızı yana, öne ve arkaya doğru yukarı doğru kaldırın. Bacağınızı kaldırırken gövdenizle karşı yöne eğilin. Her pozisyonda 30 saniye kalın. Her bacak için 3-4 defa tekrarlayın. Zorluk derecesini artırmak için gözler kapalı olarak deneyebilirsiniz. Yana, öne ve arkaya doğru kaldırın.
Omuz propriosepsiyon egzersizi. Yerde. Başlangıç olarak yerde dört ayak pozisyonunda durun. Dirsekleriniz gergin olmalı. Bir kolunuzu hafifçe öne doğru kaldırın. 30 saniye gözleriniz kapalı olarak durun. Hareketi her kol için 4-5 defa tekrarlayın. Omuz propriosepsiyon egzersizi. Duvarda. Başlangıç olarak bir duvarın karşısında ayakta durun. Bir elle egzersiz topunu tutarak saat yönünde ve saatin tersi yönünde daireler çizin. Hareketlerin omuz ekleminden yapılmasına ve dirseğin gergin durumda olmasına dikkat edin. Bu egzersiz duvarda topla A, B ve C harfleri çizilmesi şeklinde de yapılabilir. Her egzersizi 30 saniye sürdürün. Her kol için 3 defa tekrarlayın.